Son dakikası yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaparsın be bebe. Hayır hayır hayır. Gari bana at. Şöyle lan bana bak. Evet arkadaşlar, kafasına attı. Aslında biz evet Labubu'yu gördüğünüzden anlamışsınız, bir değiştirici dedik ve değiştirmedik tabii ki. Görüyorsunuz. Göremiyorsunuz. Görüyorsunuz. Ben bir de sallamam. Arkadaşlar, benim önerim siz Labubu almayın. Biz ettik işte öyle böyle ettik ama aldık. Ama siz belki sahtesini alabilirsiniz. Ya bana ne almayı alayım ben alacağım derseniz ben onu karışamam ama almayın. Arkadaşlar bakın buna. Bakın gördünüz. Bak. Böyle yapınca da bana bakıyor arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar değil mi? Aslında ben bu oyuncaklardan çok korktum. Daha şimdi daha öbür türlü korkumluyorum böyle. Şimdi çok korktum ama. Sağa sola çevirince bize bakıyor arkadaşlar. Ama gözleri falan filan oynamıyor. Ya, en sevdiğimde bir tane oyuncağımda göstereceğim. Yani Thor. Tabii geçirebilirsen deneyeceğim. Arkadaşlar Thor'a geçmedi bakalım. Şu an yanımda geçecek bir şey buldum. Beni göremeyeceksiniz. Duvarı göreceksiniz.
Mesela böyle eski kalemliğime taktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çıkarıyorum. Arkadaşlar ama böyle mesela ya fakirler Allah rahmet eylesin bu videoyu izliyor. Ama şey yapıyor, işte paraları olmadığı için alamıyor maalesef. Ama telefonlar oluyor maşallah. Öbür türlü nasıl video izlesinler. Bir şey düşüyor sandım arkadaşlar. Çıkardım bakın bunu. Mesela bu, bu almayın, tercihim bu. Ama tabii kız olanlar varsa zaten alır. Erkek olanlar biraz böyle bebek işi olduğundan böyle falan filan da umurunda olmaz. Çünkü ben de erkeğim, biliyorum. Biliyorum. Mesela ben bunu neden istedim arkadaşlar? Bir, tüm YouTuber'lar alıyor. İki, kardeşim de vardı. Ondan ben de biraz kıskanmış olabilirim mesela. Sakın onu duymasın ya. Hı? Şaka diyorum ya. Hmm, mesela arkadaşlar ne diyeyim başka? <laughs> Başka bir şey yok galiba. Evet diyeceğim başka bir şey yok. Görüşürüz.